Sorunu var.
Tedesco İstanbul'a, Türkiye'ye yolum düştü.
Allah Allah.
Ayasofya'yı falan gezeyim dedi. Aa Fenerbahçe ben hocayım de. Hayır efendim. Devin Özek denen ne üdüğü belirsiz. Belki de iyidir bilmem. Bir adama tav oldular. Bak Saadettin Saran değil. Ali Koç. Devin Özek geldi.
Değiştir.
Efendim bir de okkalıyorlar. YouTuber'lar, Fenerbahçe'nin paralı adamları.
Hocam Nene'ye 20 milyon veren bir zihniyetle çalışılmaz.
Hocam değiştir, değiştir
Ne?
20 milyon 20 milyon euro bonservis ücreti Nene'ye verilen bir zihniyetle çalışılmaz.
hocam.
Ben de aynı zihniyeti eleştiriyorum.
Aynen biliyorum. Aynen biliyorum.
Bunları Saadettin Saran vermedi.
Hani
Bak Saadettin Saran.
Değiştir. Hocam, değiştir ya.
Tamam o gece gönderseydi, geldiği akşam Tedesco'ya veda etseydi.
Değiştir abi. Değiştir.
Beyler.
Biz yani eskiyle mi yaşayacağız?
Beyler.
Devin Özek'i gönder.
Bir dakika.
Hocam değiştir kardeşim.
Bak Saadettin Saran ne yapacak?
Ne yapacaksın de?
Ağrı kesici.
Allah Allah.
Ağrısı çok var.
Sezonu idare edecek.
Tekrar. Bu gece Devin Özbek'le, Özek'le Tedesco'yu yollarsın.
Devin
Tamam.
Bakarsın.
Anketi verelim.
İsmail Kartal da olabilir, Aykut Kocaman da olabilir.
Tazminatları var ama.
İkisinden biri artık. Yeni bir macera aramaya gerek yok. Karar onların. Hak İsmail Kartal'ındır. Son şey o çünkü. Son başarılı hoca o. Aykut Kocaman da şampiyon olmuştur. İkisinden birini getirirsin. Devin Özek'le Tedesco'yu.